Bugün Minecraft'ta Rasul ile beraber köyü kurtarmaya çalışıyoruz. Köye gelecek olan bir meteor var ve köylüleri bu durumdan kurtarmaya çalışıyoruz. Fakat bu köylüleri ikna etmek çok zor olduğu için belli başlı görevleri yerine getirip köylüleri uyarmaya çalışıyoruz. Ne, <laughs> ne yapayım? <laughs> Ya videoya gireceğim gireyim ne yapayım?
Kanka haykırdım biraz sana bakınca.
Rahatsız herif. Şimdi Rasul bugün göreyim mi? Bugünkü amacımız bu köyü kurtarmak Rasul. Köye meteor düşebilir diye sırtladım götüreyim ama gücüm yetmedi. Bak kafam adeta bir toz ya da bazık toz gibi kalmış orada. Gördün mü? Bu nereye kadar demeye <laughs> Tamam Rasul şimdi bu köye çıkıp köyü kurtarmalıyız. Duydun mu Rasul?
Evet duydum kanka. Hadi kurtaralım o zaman.
Bu arada hoş geldin Cemem. Arkadaşlar bu bizim Rasul. Allah Rasul işte. Rasul'cumla birlikte. Buraya nasıl çıkacak? Tamam. Rasul izle şimdi. Okus pokus. Abra kadabra. Zeng.
Ne yapıyorsun sen?
Şimdi Rasul buraya geldik. Ha bakın ben daha buradayım. Şimdi burayı kurtarmamız lazım arkadaşlar. Nasıl kurtarabiliriz? Şu bırnığı yedim. Söyle bir şeyler söyle. Ne yapmalıyız?
Bu köye meteor çıkacakmış, kaçın.
Ha.
Adam hiç kale bile almaz kanka sana.
Adam hiç umursamadı kanka, ben anlamadım.
Hani
Yani biz de onu söyledik işte. Hani meteor var da kaçın deyik de siz anlamayız herhalde. Rasul konuş bakayım. Benim röpliğe çöktü bir de öpeyim. Tamam çık. Bu başka, bu o video değil, çık şuradan. Tamam. Şimdi Rasul öncelikle Mıttar varmış. Mıttar'a bir söyleyelim bakalım. Mıttar. Merhaba Mıttar. Mıttar pek konuşkan değilmiş. Sıkıntı yok.
Bakalım. Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Köy tehlikede meteorlar buraya geliyor. Konuşamayayım. Sesim gitti. Neyse A iki Türkçe merkez alıştı iş.
Gerçekten mi? Buna bu kadar kolay inanıp köyü terk edeceğimizi düşünme. Kendini kanıtlaman lazım. Sana verdiğim görevleri yerine getir. Bunlar sayesinde meteorlar gelecek mi gelmeyecek mi öğrenmiş olacağız.
Ama gelecek mi gelmeyecek mi sen mıhtarsın hani. Bir eğitimden geçmişsin. O öyle mi yazdı? <laughs> Neyse tamam, konumuz bu değil. Rasul kendimizi kanıtlamamızı istiyor. O zaman bu tam da Rasul'e göre bir iş. Poz ver bakayım. Tamam ben aldım pozu. Devam edelim.
<chuckles>
Şimdi abi burada böyle bir şey var. Muhtemelen buraya girmemiz gerekiyor bir şekilde. Gel bakayım.
Oraya, oraya nasıl gireceğiz biz ya?
Oo asansör. Rasul gel gel. Zeng. Bekle bakayım. İki kişi mi benim? Gel gel, yer var gel. Oo gidelim lan Rasul. Oğlum gidişe bak. Çok iyi. <laughs> Bayağı iyi kanka bu arada. Tamam. Elektrik aç.
Wow.
Kanka elektrik yok. Bir saniye bekle. Bunu çözmemiz lazım. Elektriği açmamız lazım Rasul. Zeng. Rasul gitti. Beni de al. Devre parçası eksik.
Bu
Rasul bir dakika. Şu an ortam gece oluyor ve bizim burayı çözmemiz lazım. Rasul şimdi bekle. Tabelaları okuyalım Rasul'cum. Bir nerede? Bir nerede bir?
Kanka burası beş, burası beş, yedi, iki, bir.
Biri bulmamız lazım. Bu tarafta değil.
Kanka bir bu.
Biri bulduk. Kanka şimdi muhtemelen yapışkan pistonla şunu yapıştıracak, tamam mı?
Bak bir bu.
Rasul bak şimdi ben çevireyim. Şimdi geri geri iki şurada mıydı? Aynen. ikiye doğru bunu götürecek. Tamam. Sonra iki ile kanka üç nerede? üç burada. Şimdi üçe doğru götürecek kanka. bir, iki, üç, dört. Oğlum hakikaten çok profesyonel bir gruba değil miyim? Rasul bu zekamı sorgulamak ister misin? Nasıl bu kadar zekisin diye.
Anladım.
Ee, ondan sonra buna <laughs> buradan ne taraftan götürecek? üçten dörde götürecek Resul. dört nerede? dört burada. Tamam. Dur şimdi dörde doğru götürelim. Kanka yukarıdan bir tek alta indirecek muhtemelen. Zenk. Doğru yapayım değil mi Resul? dört. Zınk. Niye gitmiyor bu? Alta doğru indirmemiz lazım. Tamam oğlum, tabelayı söktük götürdük al. Eve asarsın. O kadar uğraştık. <laughs> Boşa gitmesin. Aa dur dur Resul, ver bana, bana ver şunu. Ver.
<chuckles>
Resul sana bu çok istediğin. <laughs> Bekle. Bekle dur halledeyim şurada.
Nedir o? Nedir o?
Çok isteyin ya. Tamam oğlum tamam, sana da gelecek. Tamam şşt, tamam da tamam da tamam sana da gelecek.
Hayır, istiyorum, istiyorum, istiyorum.
Tamam tamam. Oğlum tamam diyeyim.
Hayır, istiyorum.
Yeter lan. <laughs> Yeter.
<laughs>
Şimdi beşte Resul beşi o zaman şöyle götüreyim kanka, bir dakika böyle mi gideyim? Yok.
Aynen abi.
Doğru değil mi böyle? beşte oğlum altı nerede bir dakika?
Doğru doğru.
altıyı bulamayayım kanka.
Kanka altı yukarıda bir yerdeydi altı ya. Şu mu yoksa? Şu yedi.
Şu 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 altı. Şu bozuldu herhalde.
Hangisi?
Şu kanka şu. Bak şimdi bekle.
He.
bir. Oğlum bu niye gitmiyor? Tamam az daha git bakayım. Bir tık daha götürecek. Tamam.
Çok iyisin oğlum.
Şimdi bu altı kanka. alttan yediye doğru götürecek. Bir tane daha mı götürecek? Oğlum şunu çekin önünden çıkamayayım. Oğlum!
Kanka yanlış, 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 yanlış.
Oğlum çıkın! Lan oğlum! Bırak, bırak beni!
Yanlış, yanlış yapıyor, yanlış yapıyor.
Resul oğlum kendimi kilitledim bir dakika. Tamam kanka dur dur halledeceğim şimdi. Bu da yedi. Şunu şuraya ettirmemiz, komut bloğunu ettirmemiz lazım. Resul. <laughs>
Kardeşim bırakır mısın ya?
Tamam götür. Shift'e bas. Sadık basılı tut. Bir yemek yiyeyim. Hop bir tost dilimi. Devam devam devam. Devam. Helal lan sana Yusufi.
Aha.
Helal lan Yusufi. <laughs> Geldik. Elektrik açıldı. Aynen bak şu an elektrik açılmış bir durumda.
Wow, wow.
Şimdi Resul buradaki muhtemelen şifreyi bulmamız lazım. Buradaki şifreyi nasıl bulacak? Bu burada olmaz. Resul gel gidelim. <laughs> Resul atla Resul. <laughs> Tamam.
Kardeşim.
Az daha asansör boşluğa doğru uçuyordu Resul'cum. Zınk burayı bir aç bakayım. Şimdi şöyle bakalım. Herhangi burada bir tuhaflık gördünüz mü Sayın Köylü? Hayır görmedim.
Hayır, görmedi.
Sen de mi diyeceksin? Sen söyle lan.
Köylü kardeşim bana bir bakar mısın lütfen? Lütfen bana bir bak. Bana bir bak dedim sana. Bak dedim. Kaçma gel buraya.
Onlar öyle <laughs> anlamıyor onlar. Onlara az kibar ol. Yani Allah'ın Adanalısı <laughs> yani çıldırtacak beni ya. Öyle mi konuşuluyor? Bak şimdi Sayın Köylü bakar mısınız?
Ama kaçıyor benden. Kaçıyor benden.
Sayın Köylü, Sayın Bezmenler lütfen bakar mısınız efendim?
Sayın Bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Sayın Bezmenler bak gördün mü nasıl bakışı kaba?
Yeşil gözler göreyim mi?
Armut gözüm. <laughs> Neden izler yeşil göz?
<chuckles>
<laughs> Ee, burada bir şey gördünüz mü? Ee, bir tuhaflık fark ettiniz mi Sayın Köylü?
Hayır, fark etmedi.
Hmm, o zaman Resul bizim etrafı karıştırmamız lazım. Şöyle bir etrafa bakalım. Şurada. Oo, oğlum bir dakika. Dur bekle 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 Resul.
Yoksa, yoksa, yoksa.
Resul gel. Burada bir tane şey olması lazım. Buradan çıkabilmemiz lazım kanka. Burada bir tane var.
Aa şurada şey var bak. Şurada şey var.
Aa tamam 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 tamam.
Gel gel.
Bekle Resul. Resul bekle. Resul bekle, burada bir parkur var. Zınk zınk zınk. Buradan şuraya gidelim Resul.
Kanka sen yapıyorsun ama Allah!
Oy! Come on man. Resul.
Öyle bir baktım yüzüme giderken yaralı yaralı. Şimdi Resul doksan üç yetmiş sekiz kanka, bu bir yerin şifresi, tamam mı? Muhtemelen o kapının şifresi. Gel gidelim.
Kör oldum ben, göremiyorum.
Zınk zınk zınk. Gel Resul. Hadi Resul. Yapabilirsin ben. Atlayabilirsin. Kesin atlayamayacak. Hadi lan, helal olsun. Oğlum bir düşsen çok gülerdim lan.
Hayır, sus sus.
Tamam, buradan o tarafa doğru gidecek Resul, gel gel. Kenardan ağrı benim gibi gidebilir misin?
Kardeşim.
Benim gibi professional bir kurbağa gibi. Bak yetişe bak, yapışa yapışa gidiyor. Tırsma oğlum, tamam. Zınk. <laughs> Patiden çekerek geldi ya.
Köyle çık oğlum bak, çık çık. Hayır hayır hayır.
Hayır hayır. Komplo kurmuştum.
Hayır.
Tamam. Şimdi Resul bir dakika, buradan yukarı çık çık. Köylü çıkar mısın? Bas Resul şuna. Eyvallah.
Kanka ittiriyorum beni.
Oğlum bundan hiç sıkılacağımı düşünmeyin.
İttiriyorum beni.
Bileyim şu asansörde diye bir çok hoşuma gitti. Gereksiz bir şekilde. Şimdi kaçtı Resul? Hemen düşünelim. Hmm.
Unuttum. doksan altı yirmi üç müydü?
Evet hatırladım. doksan üç yetmiş sekiz. Açıldı. Zing.
Uy.
Tamam, burada neler var? Tüpler müpler var. Bunlar ne alaka? Bunlar ne? Buradan bir şey yapamayız kanka. Bunlar bir işe yaramıyor. Ne alaka bunlar? Oo, tabela var.
Kanka burada bir tane şifre yazıyor. elli altı doksan dört yazıyor.
elli altı doksan dört. Oğlum bunu koyabileceğimiz bir yer var mı ki? Burada kaldık.
Kanka biz burada kaldık.
<laughs> Bana öyle bakma. Bu senin hatandı.
Hayır değildi. Ben bilmiyordum burada kalacağımızı.
Ben bilsem girer miydim? Şimdi Resul. Zink. doksan yedi yok.
doksan üç yetmiş sekiz bırak.
doksan üç yetmiş sekiz. Oğlum benim beyinde ufak tefek problemler söz konusu oluyor be. Gel Resul, yukarıdaki bas gir. Gidelim, yapacak bir şey yok. Şimdi bunu nereye koyacak Resul? Önemli olan şey o. Bunu koyabileceğimiz bir yer yok.
He, tamam var var var. Var var kanka var.
Neresi? Neresi? Götür bakalım.
Şurası. Şurası şurası.
Oo, tamam bir dakika. Bunu hemen dur bekle. Süper ultra mega hafıza yeteneklerimi kullanmam lazım.
Ben şifreyi yine unuttum la.
Senin beyinde bir problem var. Balık hafızalı. <laughs> Bekle.
<laughs>
He, hatırladım. İzle Resul. elli altı doksan dört. Zing açıldı. Girdik.
Oy.
Resul burada bir yer var lan. Şş, oğlum hayırdır lan burada. Şş, Resul burada bir sıkıntı var.
Kanka, kanka burası nereye iniyor kanka?
Resul hiçbir fikrim yok ama gitmemiz lazım.
Kanka önümü göremiyorum.
Oo, lan oğlum meteor geliyor herhalde.
Önümü göremiyorum.
Resul kaç lan kaç. Oğlum bize işaret edildi. Kaçmayan da artık. Beyler Allah'a emanet duyacağız. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Yani herkes kendini kurtarsın. Resul atla. Önden sen. Vuracağım sana. Vurayım. E, hayır öyle değil öyle değil. Suya doğru atlaman lazım Resul. Koş.
Yetişemem.
Koş, ben vuracağım sana, koş. Oy, helal lan. Helal lan Yusuf. <laughs> Bu ara niye mutluyum ben ya? Helal lan Resulü. Anladın?
<chuckles>
İyi de eski videolarda Resulüye diye bir tane şey yaptıydım. Evcil hayvan <laughs> sahiplendiydim.
Terbiyesiz insan.
<laughs> Ama komik de. Neyse şimdi. Bir, iki. Resul bekle lan. Terbiyesiz. Üç.
İzliyor musun?
Oy! Oğlum nasıl geldim ben de bilmiyorum. Resul tamam. Resul gel. Evet arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar. Daha artık göktaşı möktaşı ne varsa yapacak bir şey yok. Bizlik bir şey de yok artık. Allah kurtarsın. İyi lan Resul. En azından kurtulduk. Allah'tan iyi lan herhalde göktaşı möktaşı düşmüyor lan Resul.
Kanka düştü ya.
Kanka bu yani diyecek bir şey yok. <laughs> Kelimelere kıyafetsiz kaldı nokta. İyi bence yine iyi lan, köylere bir şey olmadı en azından. İyi iyi köylere bir şey olmadı. İyi misiniz?
Kanka onlar da yok oldu. Evet.
Resul kanka tamam, bu saatten sonra kaçalım <laughs> yeter. Hadi Allah'a emanet. O şekilde arkadaşlar like'larınızı yorumlarınızı bekleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Haydi Allah'a emanet. Zınk. Bihter, Behlül kimseye kaçar artık. Unuttum oğlum. İsimleri karıştırdık neyse. Hadi bay bay. Zınk.
Bay bay.